Merhaba arkadaşlar, ben Başlayan Noksalarla Arabalar Şimşek Hızı'nın ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, Arabalar Şimşek Hızı'nın ikinci bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada e, Mater'la şeyin Wingo'nun bir yarışı vardı, onu düzeltememiştik. Onu ben düzelttim, ayarladım. Ve Kurban Bayramı'na müthiş bir vlog gelecek arkadaşlar. Kesinlikle o vlogu izleyeceğinizi, izlemenizi tavsiye ederim. Yani daha çekmedim ama izlemenizi tavsiye ederim. Şu Mater'la bir şey yapalım biz. Başlayalım yarışa. Ben şu Wingo ile yarışı yaptım ama. Bir dakika, Dodge'la yapıyor. Biz önce bir Wingo ile tekrardan yapacağız ama. Bu arada şeyin ee, Dodge'la şeyle Wingo ile tekrar yapabiliyoruz mu ya? Miguel, Piloto, Şerif, ne? Miguel'le yapıp falan biliyoruz. Ee, o yüzden şimdi e, Wingo'nun şeyini geçtik. Ama olsun. Şimdi Mater'ı güçlendirdik ya. O yüzden ah, kırka yükseldi lan. Yok. Ortaya gelecek herhalde. Yenebileceğiz onu. Neyse hemen hemen Mater'ın yarışına geçelim. Geç. Daha bir dakika olmuş lan. Evet. Oha. Lan aynı güçlerimiz. Taş bebeğim. Her bölümde da e, Mater'la bir yarış yapıyorum çünkü Mater'ın rakipleri hep aşırı falan çıkıyor. Zor çıkıyor. Onları yenmemiz de çok zor oluyor. Ama biz Dodge'ı yeneceğiz şimdi. Bu. Buster Mater, Buster Mater. Dudu. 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 Bu da. Hadi Mater. Kazanırsın dostum. Araba hemen arkamızda yalnız. Görünmüyor ama.
Anam, anam, anam ne yaptım ben, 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 ne yaptım? Ya, ah. Uf. Bu sefer acımak yok lan. Dedim bir berabere gidelim. Göstereyim arkamda olduğunu da. Yok lan, bu sefer önden önden bastıracağım. Taş öleceksin lan. Bu sefer acımak yok lan. Hemen arkamda şu an. Evet. O da da yeni geldi. Ana yanlış yaptım. Eyvah taş geçti. Anam. Ya, yanlış yaptım sandım bir an. Evet. Geçiyoruz. Ve King. Evet, kazandık. Tamamdır. Şu konuşmaları geçmeyeyim bence. Bu hareketleri nereden öğrendin dostum? Her şeyi en iyi dostum Şimşek McQueen'den borçluyum. Yarış konusunda bildiğim her şeyi ondan öğrendim. Vay hürmetler dostum. Şimdi Flo ve Flo'nun pistini kilitlerini açmak için tüm etiketleri topla. Tamam, toplayayım. Zannedersem iki maçımız falan kaldı. Bir bakalım gene de. Mater'lan iki maç neler? Aa, orta. Aynen iki maç kalmış. Bu birincisi, sonra Flo ile yarışacağız. Flo kesinlikle güçlü olacaktır. Tamam, bundan koy, bir tane de şuraya koyalım. Ha, beşe beş. Tamam. Ee, bak bununki kırk iki. Eğer Flo de kırk üç olursa tamamdır. Bu videoda Mater'ı şey yaparız. Şampiyonluğa ulaştırıp Piston kupasını alacağız. Hadi bakalım. Bu güç de çok güzel araba yalnız ya. Daha Wingo'yu ben daha çok beğeniyorum. Daha bir şey modifikasyonlu duruyor bana göre.
Güç şike yapma. Ama bak. Ayıp be dostum. Lan araba gitmiyor. Araba gitmiyor. Ya abi ya araba gitmedi. Yemin ediyorum size bastım. Ama araba niyeyse gitmedi. Hayda niyeyse şimdi de yavaş ilerliyor. Hayda niye yavaş ilerliyor lan? Bana kolaylık olsun diye mi? Oyun birden yavaşlamaya başladı. Evet hızlandık. Hadi ya. Haydi Mater bastır Mater. Haydi Mater haydi bastır Mater. Haydi Mater bastır Mater. Haydi Mater bastır Mater. Haydi Mater bastır Mater. King tekrardan. Paslı bir araba olabilir ama hepinizi geçerek. Şu konuşmaları da okuyalım. Bu çok eğlenceli değil mi? Ben nasıl eğlenebilirim ki? Sen kazandın. Olay kazanmak ya da kaybetmek değil, yarıştan keyif almaktır. Doğru diyor Mater. Evet, Filo ile maçımıza geliyoruz. E, yarışımıza. Sürdür oyunu lan. Neyse bu ara maç diyorum. Eyvah. Dedim ama. Ne kadar filo? kırk yedi yuh. Hadi bakalım. Koyduk bunu. Evet filo. Niye kırk yedisin? Niye? Ee, olmazsa dakikamız dolmuş mu? Yok, bir yedi dakika var. Bir e, kasabaya gidelim. Mater'ı bir e, şeye verelim arkadaşlar. Modifikasyon olsun Mater'ın. Ondan sonra zaten video sonuna, sonlandıracağız. Hemen bir Mater'a modifika, modifike değil. Modifikasyon yapalım. Hadi bakalım. Niye az ya? Hiç mi yok? Üf. Hiç mi altın yok? Dur. McQueen'den alalım. Aldık McQueen'den. Şimdi Mater'ın görevini yapalım. Me Motor heykelini de koyduk. Tamam aldık onu da. altı bin oldu. Tamamdır bebek.
Ah, şurada görevleri de yapmam lazım arkadaşlar. Bu şey serisi ta Şimşek McQueen'i alana kadar sürecek. Belirteyim. Araba Şimşek Hızı serisi ta McQueen'i alana kadar sürecek. Tamamdır. Hadi yapalım. beş saat yuh. Neyse. dokuz dakika olmuş. Hemen şunu da. Şunu da şöyle. Şunu şöyle. Tamam ya. Videomuzu çektik. Ee, hmm, neydi ya? Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna gelelim. Videoyu beğensiz beğenmeyi, beğenmişsiniz yine beğenmeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Kurban Bayramı'na özel bir vlog gelecek. Bunu hala söylüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.